Benim zaten arkadaşlarım, okul arkadaşlarım çok kıymetli. Ercan abim, Ercan Saatçi'nin işi, okul arkadaşlarımın işi. O yüzden benim için çok önemliydi. Çok memnun oldum. Çok güzel geçti. İnşallah gişede de gelir istedikleri şekilde.
Valla filme gerçekten de bayıldım. B B B Production'ın bu ilk yapımı anladığım kadarıyla Ercan Saatçi ve Zeynep Saatçi baba kız harika bir iş yapmışlar. Hem çok eğlendim ki kadroya şaşkınlıkla baktım yani. Ne isimler, neler, nasıl bir araya gelmişler, nasıl ikna olmuşlar, sahneler, hikaye. Gerçekten süper enerjisi olan, çok neşeli ama bir yandan da bence günümüz Türkiye'sinin halini, ahvalini gayet de iyi anlatan, değer sistemimizdeki bu önceliklerin nasıl değiştiğini bize böyle gözümüze sokan bir film olmuş hakikaten. Özellikle Zeynep Saatçi'yi çok tebrik ediyorum. Bu genç yaşında babasıyla Ercan'la birlikte büyük bir cesaretle bir yola çıktı. Çok başarılı olsun, çok izleyiciyle buluşsun ve bu ilk filmden sonra niceleri gelsin diyorum. Başarılar, kutluyorum hepinizi.